Sen olsan hangisini seçerdin? Güneş panelleri mi, rüzgar türbini mi? Herkes kendi evinde enerji üretmek istiyor ama hangisi daha verimli? Bugün bunu çözüyoruz. Güneş panelleri, avantajları. Güneş panelleri tak çalıştır sistemiyle geliyor. Çatına koyuyorsun, güneş doğuyor ve hop elektrik üretiyor. Bakım desen neredeyse sıfır. Yağmur bile temizliyor. Ortalama yirmi beş yıl ömrü var ve uzun vadede çok karlı. Ama sorun şu, gece ne olacak? Güneş batınca üretim duruyor. Kış aylarında veya bulutlu havalarda verim düşüyor. Çözüm mü? Batarya sistemleri. Gündüz ürettiğin elektriği depolayıp gece kullanabilirsin ama bu ekstra maliyet demek. Rüzgar türbini, avantajları. İşte burada rüzgar türbini devreye giriyor. Rüzgar varsa gece gündüz fark etmiyor. Elektrik üretmeye devam ediyor. Ama küçük bir sorun var. Eğer yeterince rüzgar yoksa türbin tam verimli çalışmıyor. Üstelik hareketli parçalar var. Yani zamanla bakım ihtiyacı doğuyor. Ortalama ömrü yirmi yıl ama düzenli yağlama ve kontrol şart. Peki üretim kapasitesi? Küçük bir ev tipi rüzgar türbini saatte dört yüz iki bin watt arasında enerji üretebilir. Ama bu rüzgar hızına bağlı. Maliyet karşılaştırması. Güneş panelleri başlangıçta biraz pahalı olabilir ama neredeyse sıfır bakım istiyor ve amortisman süresi ortalama beş yedi yıl. Rüzgar türbinleri ise kurulum açısından daha uygun olabilir ama bakım masrafları ve verimsiz olduğu zamanlar düşünülmeli. Peki hangi sistem daha iyi? Eğer bol güneş alan bir bölgede yaşıyorsan kesinlikle güneş panelleri kazanan. Ama rüzgarlı bir yerdeysen rüzgar türbini seni yarı yolda bırakmaz. Peki senin bulunduğun yerde hangisi daha mantıklı? Güneş mi, rüzgar mı? Yorumlara yaz, tartışalım.